Bir genele bakar mısınız?
Hemen söylüyorum sana olayı.
Ne haftaydı ama diyor ha diyor.
Bugün diyor.
Kaptan Bugün çarşamba diyor.
Allah Allah.
Şey mi acaba? Adam ne haftaydı diyor ama o gün çarşamba.
Ne oldu anlamadım.
Hello.
Gel F P S'ini düşüyorum bakalım.
Alo amigo.
Ne dedi lan adam?
Kerim sen ağlıyorsun.
Sus.
It's a lost cause.
B.
Ben de açıklayabiliyorum.
Maybe middle some.
B steps.
Yeah. Coming B.
Pingim çıkıyor amına koyayım. Coming B.
Pushing, pushing, pushing.
İlgim var, Utku kapa yayını.
Get one there.
B'de düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ya bro onu da vuruyordum ya.
Side.
Stop playing games with me.
I have wall, I have wall.
Şurada adam.
Reyna four H P.
Ayakta kalan son.
Side ninety, side ninety.
Winnable.
Ah!
Viper, can you play A every round?
It's B.
Amına koy.
Middle.
Spike yerleştirildi.
Otomatik kes. Hadi öldür.
İzini buldum. Av başladı. Biri gitti.
Helal. Onun avradını.
Okay, three there, three there.
Spike yerleştirildi.
eighty, one eighty.
Bir düşman kaldı.
Viper eighty.
They're rotating, they're rotating. Ya anı. Bunu da vuruyorum.
Oynayışa bak kanka.
Ne oluyor lan?
Tam kafadan.
Bizim Sage'i kes. Lan ne oluyor lan? Oha.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Oha!
Oy. She's scaring bro. Var mı öyle bir tek?
He was backside. Like, uh, could be anyone.
Yarra.
Amını siktim orospu. Nice try bro. You're insane bro. Middle. Mid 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 mid. It's A.
Spike A'da düştü.
Kaçış yok.
Zehir devre dışı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben... Ah.
Amına koyacağım ya.
I have res guys. Kill one more on my res.
One at the box.
One pushing left. Abi ananı.
Oh!
Kalan son oyuncu.
bir H P. Atarlarsa söyle.
Viper Wall attı.
B, I think.
Careful.
Drone da attı.
Yeah.
Oğlum bu ne ya?
Çıkmış lan Kerim.
Mm, tunnel, tunnel.
Ah, abi ben anlamıyorum. Her şey geldi kanka, her şey ya.
Close, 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 close.
Oh like.
Relax, relax. I have heal, I have heal and rest. Just wait.
Yerleştirildi.
Kill a couple more guys. Nice.
Ölmeyecek herhalde ya.
Dostlarımı
I'm resing, I'm resing. Hold, hold, hold.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side one, one, Reyna, the ceiling. One on your left, hold one.
Alır ha bu manyak.
Niye dikkatimi bozuyorsun amcık?
Yeah, yeah, yeah. So was sorry, Viper behind.
Son otuz saniye.
Nice shot.
Adam oraya bakıyor ya.
Spike yerleştirildi.
Side, thirty-five.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka!
Bir düşman kaldı.
He was side.
O kadar yer var ve adam oraya bakıyor kanka. Side'ı almamışlar da adam oraya bakıyor ama. Baksana oğlum şunlara.
Makine orospu.
B.
No, no, it's A. It's B.
Pembe yapmışlar.
Kanka o ne amına koyayım ya.
B'de düşman var.
Q'un yok mu?
It's close. Man, speed.
Bro, how can
Kanka bu ne?
Spike yerleştirildi.
Nice. Could be left side. Slow. Slowing back, one back side. Pretty sure one back side. He's stuck, he's stuck in slow. One main, one main.
Bir düşman kaldı.
Last one main.
Main left, main left.
One defuse, one defuse.
Low. Nice.
I'm slowing back side.
Spike yerleştirildi. Spike ortada düştü.
Nereden atıyor olabilir ki?
Yeah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid var kanka. Two mid.
Kanka bunu ben anlamıyorum ki.
Maybe pushing A. I'm holding A.
Thanks for ghost.
Yes. Help.
I need heal.
Come with me, come with me. Go B main. Let's go B main.
Son otuz saniye.
Come.
Son on saniye.
Tamam yok ha. Q at içinde çözün. Kırın.
Go.
Sakın Q basma.
Careful behind you.
Bastım, bir şey olmadı.
C T one.
Kurarken.
I have line up.
Yeah.
Zıplamasa ölmüştüm.
Sova C T. Tagged him.
You are alone, you are alone.
Yeah, I know, I know, I know.
Bir düşman kaldı.
Last is two H P.
I'm coming.
Ayakta kalan son oyuncu.
He's, he's low, he's low, he's low. I don't know how he went down.
Çözdü kanka. Aa,
Aa!
Çözse çözer ha.
<laughs> Nice lineups, bro.
Nice.
Sky is uh, Marshall and holes.
Careful behind.
Doors, doors. Marshall, yeah.
Put your fucking wall down!
Kaldı.
Mamo City.
Kerim ölme. Biri midde kanka, Sage'in kafasının üstünde.
Spike yerinde. Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, unlucky.
Ne yaptı?
Ne yapıyor?
He's low, he's one H P. Sky low.
Görüş kısıtlanıyor.
Bro, how can... Abi nasıl?
Oğlum bombayı kurup da kaldırmaya gelebilirdi ya.
Ben anlamıyorum ki bu Sage ne yapıyor kanka?
Can I get you?
One up. Bro, I...
Spike B'de düştü.
Bekle Kerim.
Bir düşman kaldı.
Play together.
Nereye bakıyorsun?
Neyine?
Tamam.
Sıktı mı lan?
Ben bir şey yapmadım. Tam siktir et kanka.
Öldüm ben. Wall'da adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi otuz canı var kanka. Oğlum bu sesler ne ya bende?
Keşke bıçaklasaydın. My wall gonna down. Wait wait, don't push.
Backside. Backside.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Stairs stairs one H P. Nice.
Nice guy.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bizim Sage o round'u satmasa maçı aldıydık. Solu'yu çalmadım kanka.
Şurada.
One here.
Spike B.
Drone'u biraz daha uzaktan açamıyorum kanka adam.
Nice Kerim. Nice Kerim.
Bir düşman kaldı.
Nice. Backside'da nice.
Bu kadar aptalca dash atıp.
<laughs>
Aptalca dash atmadım. Oka gözükmemek için şey attım.
Evet, oka gözüktün ama.
Duvarın arkasına attım.
Ama oka gözüktün.
Geç kaldım. Geç kaldım çünkü.
Kerim beklesene. Sonra gidelim bro. Başka hiçbir şey gelmedi aklıma. Gösterme ama bekle. kırkta gideceğiz, tamam mı?
otuz beş.
Tamam gel yürü. Gel yürü, gel yürü. Dash'in var mı?
Var.
Aa, adam Görmedi.
Gördü mü?
Ayakta kalan son
Ya, <gasps> görmedi of.
A'da düştü.
Bombayı da alaydın mesela.
Son otuz saniye.
Ananı satayım.
O. Döndü bir tane lan.
Bebeğim ya. Bebeğim yani. Gerçekten bebeğim.
To B. Go A, go A, go A. Just one A.
Dolduruyorum.
One more.
Sova picking.
Ne görecekler?
Box box.
Box.
Ayakta kalan son
One H P, one H P. Abi.
Aldı randı.
Aynen.
Jet aldı.
Bak üçünün de yerini biliyor şu an. Helal.
He's not one
Adamlar da only hep kanka.
Savunucular kazandı.